Bugün Minecraft'ı envanterdeki tek slotla bitirmeye çalışacağız. Ekiple birlikte oynadık ve inanılmaz zorlandık. Bu videonun kaydı tam iki buçuk saat sürdü. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Sevgili ekip, alo.
Ee? Alo.
<laughs> Alo.
Alo.
<laughs> Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Tek slotla Minecraft'ı bitireceğiz.
Hazırız.
Çaktırmayın, ben intro falan hazırlayacağım buraya zaten zor. O zaman başlıyoruz. Buyurun arkadaşlar. Lan. <laughs>
Arkadaşlar en son odunu kıran noob'tur. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar.
Yemekler bende olsun o zaman.
Ee, o zaman Esat şöyle yapalım. Lav kovası yaptık biz dün Kadir'le bunun provasını yaparken. Gelip senin oradaki hayvanları lavla yakalım ve pişmiş olarak alalım.
Ee, ben direkt çakmak da yapabilirim. Çakmakla direkt avlayabilirim.
Bir crafting table yaptım mı Erşen abi? Yaptı, tamam.
Yaptım ben, yaptım. Şey yapmayın, siz almayın. Yapmayın. Hoppa. Arkadaşlar bugün tek slotla Minecraft'ı bitireceğiz. Let's go. Ben
Ben hayvanları öldürmeye gidiyorum abi. Siz madene insenize.
acele etmeyelim bence hayvanları öldürmek için.
Da ben çöle gidiyorum abi, orada lav bulursam.
He, okey okey. Aa, ben burada kömür buldum. Yakıtımız var, çok güzel. Yakıtımız bayağı iyi olacak. Ben taş çağına geçiyorum hemen. Yani koordineli oynadığımız zaman iki saatte bitiririz.
Ha, köyü buldum.
Şimdi taş kazan var mı?
Köy mü? Ben, ben kazıyorum.
Hani köyü buldum.
Kazıyorum.
Kerem bana atsana üç tane.
Getiriyorum getiriyorum, ben yukarı on beş tane falan taş getireceğim. Zaten fırın falan da yapacağız.
Çubuk var mı?
Yukarıdaydı çubuk, oraya attıydım.
Ağaç, ağaç var, ağaç hemen oradan alırız.
Sana odaklanmışken vursam ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Ya Tolga'ya bak. <laughs> Tolga'ya bak lan.
Emmi bu bana da...
Hemen demir kazmayı yapıyorum ben. Size demir toplayacağım, okey.
elli dokuz tane kömür var. Atayım ben buraya.
Ya işkence işkence Tolga kaç. <laughs>
Tamam.
Dur abi tüm mobları ki birbirini öldürteceğim.
Abi koordinat verebilir misiniz? Ben sizin oraya doğru geleyim. Yemek vereceğim herkese.
Tamamdır Esad'ım, biz şeydeyiz. Köyün oradayız. Ee, Kadir'in ilk köyünün oradayız.
Ya şimdi ben bayağı kömür topladım ya. Bir stack var, kömür var.
Tamamdır.
Ben de odun topluyorum.
Şey Emircan siz neredesiniz?
Ee, beş yüze eksi bine yakın bir yerdeyiz.
Tamamdır.
beş yüz eksi bin.
Demir topluyorum ben. Birazdan. Aa, yemek problemimiz kalmadı değil mi bizim şimdi?
Çok yok ya.
İyi, yemek problemimiz kalmadıysa o zaman rahat rahat mis gibi gidebileceğiz.
Yok.
Yes. Nedir hemen gideriz. E, Nether'e gittiğimizde bir yere sandık koyalım.
Ha Emircan gelin gelin gelin. Yemek vereceğim size. Sandık var mı?
Var burada sandık var.
Esat.
Bıraktım. Saman balyası bıraktım buraya. İçine de bir sürü attım.
Esat. Esat'a bak lan. Gelin gelin besleyeceğim sizi. Gelin gelin besleyeceğim sizi.
Bana üç tane demir atsana. Ben lav bulmaya gideceğim.
Kerem bana bir tahta kazma yapabilir misin? Ben ona taşa çevireyim.
Arkadaşlar oradaki kazmayı almayın.
<laughs> Tahta kazma ne lan?
<laughs>
Emircan abi öyle bir uyardı ki
Tahta kazma ne oğlum?
Taşa geçemedik de.
arkadaşlar oradaki kazmayı almayın.
<laughs> Orada kazmayı almayın.
<laughs>
Vallahi bak mühendis kimliğimle hepinizi döverim falan diye gelecek böyle Emircan.
Ee, Kadir üç tane demir var mı?
Ee, süper.
Ben yine kömür buldum ha.
Yakıt problemimiz gitti. Ee, ağa, ağaca ihtiyacımız var mı?
Ha madene iniyor.
Ben birazcık ağaç keseyim o zaman. Esat o çubukları atabilir misin bana? <laughs>
Abi. <laughs> Ha, sen de taşları atabilir misin bana?
Al buyur.
<laughs>
İşte böyle zorlanacağız.
Sen so şeyde kullan. Sol elinde kullanabilirsin.
Gel gel.
Tolga ben sana buraya ben sana buraya atıyorum Tolga, sen alırsın
Ben bu arada hala lav bulamadım ya.
Hop.
buradan.
<laughs> Çok güzel ya Tolga.
Tamam.
Emircan ne yapıyorsun? Demir mi topluyorsun?
Emrecan ben oraya bir daha inebilir miyim bilmiyorum.
Ne var
Gel gel inersin gel.
Orada oraya bir başka biri takviye yapsın.
Gel gel. Gelirse.
Dur abi ben ben şey yapacağım.
<laughs>
Şimdi çakmak yaptım. Bana bir tane kazma lazım ya da balta. Ha.
Aa beş yüz altmış yedi dokuz yüz otuz dört.
Gel, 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 gel
Lan.
Zombi.
set olalım.
Aa şura.
Emircan gel biz de bence setimizi yapalım öyle inelim aşağıya.
Tamam tamam çekil.
Aynen öyle öyle bence de.
Aynen.
Esat'la beraber.
Al, almaya gerek var mı?
Ee, üst, üstüme üstüme çubuk atsana.
Hala. Hala almaya, almama gerek var mı?
Ya almaya.
Alayım, alayım ya dursun.
Attım.
Pişiririz gitmeden önce nedir'e.
Varsa yerin Erşen abi al istersen, bilmiyorum.
Alayım ya he.
Bana yemek lazım. Bir şeyler lazım ya.
Gel gel yukarıda var.
Var var chest'te.
Ee, geleyim mi ben? Ben de geleyim mi?
Tabii inelim.
Git git sen de git.
Emmi inelim aşağıya şimdi.
Tamam, Kadir'in yaptığı portalı gördüm.
Dur.
Hepsini ben aldım. <chuckles>
Ee, Diamond'ı da gördüm. Diamond'ı alıyorum arkadaşlar.
Abi biz bu itemleri aşağı mı taşısak ya?
Aslında
He.
Hepsini nasıl... Yani evet
Doğru
merdiven şeklinde
olabilir.
doğru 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 doğru.
taşıyabiliriz ha, biliyor musun?
Erşen dikten kazmış ya.
Merdiven şeklinde.
Oradan aşağı atalım, Erşen koysun itemleri.
Evet evet.
Biz buraya depolamamızı yapıyoruz. Yollayın. Demirleri memirleri.
Yatak var mı? Yatak da al- alırsak iyi olur spawn point için.
Yatak alın, yatak alın aynen spawn point için.
Yatak nerede? Burada yatak vardı.
Emircan bence fırınlardan ziyade taşları alalım ya.
Çok güzel.
Sürekli diorit düşüyor. Bu bug'da mı kaldı?
Ne o bakta kaldı ya.
Fark etmez, mantıklı aslında.
Bunu bunun içine atalım.
O çakmak taşını falan alsanız da.
Evet çakmak taşı önemli ya.
Şey Nether'da piglinleri yakarız ya.
Bu da balta.
Çakma, çakmağı da alın hatta.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Başka bir şey almaya gerek yok galiba.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir demir alalım yeter.
Ee,
Ben öleyim ya bir.
Buyur Erşen abi.
aa beyler bir şey söyleyeceğim. Biz Nether'a gittiğimizde e, gerçek dünyadaki arkadaşlar Enderman'lerden Ender Pearl toplasa aslında olur bu arada. Çünkü Piglin Brütlerin olduğu yere girersek bizi ağlatabilirler. O yüzden söylüyorum.
Onlar fena vuruyor.
Abi direkt Nether'da da aslında toplayabiliriz ki. Birkaç kişi şey arar.
Nether'da o sol yerinde çok çıkıyor.
Evet birkaç kişi arar. Bence ne yapalım biliyor musunuz abi?
Hı?
Ee, şeyin olduğu yere spawn point çekelim. Ee, bu neydi onun ismi? Portalın olduğu yere.
Atıyorum ben aşağı yatak. Orada yatak var mı?
Ondan sonra portaldan girdikten sonra abi Nether'ın yanına bir tane sandık yapalım.
Hı?
Sandığı yaptıktan sonra ölen mesela portaldan girip direkt o sandıktaki eşyaları alıp gelsin.
Nasıl ineceğiz?
Doğru doğru doğru.
Direkt atlıyor muyuz?
Bakayım.
Ben
Oy! Tamam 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 çok iyi. Emircan gitmeyelim gitmeyelim gitmeyelim.
Yok, gitmiyorum, gideceğim. Bakıyorum etrafa Erşen abi korkma.
Allah lag oldu, ölüyordum az daha ya.
Benim ben benim
Oy çok pis lag oldu.
Oğlum lava düşüyordum var ya ben.
attım.
Elmaslar mı?
Aa büyülü altın elma.
Yes. Kadir şu gold bloğu ne yapacağız?
Attım valla.
Gold bloğu almıyorum ben ya. Piglinlere trade aldım.
Abi bu daha önemli. Birinin buraya gelmesi lazım. Tolga senin acilen gelmen lazım.
Ölmeyeydin keşke lan harbiden.
Abi ben bir gelebilirsem çünkü çok güzel olur ama.
Ben bir tane bastion buldum ama sizin a- aynı bastion mı?
Kerem gelebilir. Kerem sen neredesin?
Ben madendeyim şimdi de.
Kadir yemeksizim ha ben.
Bende de yok abi. İki kalbim, iki kalbim demişim. İki tane var. Gitti benim.
Ee, ençli yiyeceksin, dalacaksın o zaman.
Şunlar şurada bir dursun.
Spawner burada.
Aa spawner orada. Spawner bulduk biz, tamamdır. Kadir ençli niye? Tamamdır. Oh çok iyi.
Attım, bir tane daha var burada.
Çok iyi. Alıyorum.
Arkadaşlar çubuklar hazır. Dört tanesi hazır.
Yesem mi eşi ya?
Enişli yiyirsen ateş direncin şey olur. Olur, rahat rahat kesersin he.
Yiyeyim ya.
Beyler nedir da artı yedi yüz dört artı üç yüz kırk ikiye yemek getirebilecek var mı? Bir de blaze çubuklarını taşımamız lazım.
Burada çıkıyor abi. Onları alsana.
Alıyorum.
Al. Yukarıda bir tane daha var. Ben gidip diğer
Tamam alacağım.
Ee, abi bura full
taraftakini keseceğim.
Arkadaşlar.
lav dolu ya.
Tamamdır, aldık abi. üç tane daha aldık mı bitiyor. Blaze çubukları bitiyor.
Oldu bak. <clears throat>
Çok güzel. Sadece Enderman al, Ender Pearl alırız gideriz.
Direkt merkezden dönersen, merkezden sola dön direkt. Portaldan
Yes.
Öyle yaptım zaten abi de lav dolu tabii zor
çıktıktan sonra.
Beyler harbi bitiriyoruz lan.
geldi.
Ben yürüyerek geldim ya hiç lavsız. Ölüyordum. Burada bir kalbim var benim şu an.
Tamamdır.
Abi yağmur yağınca Enderman çıkmıyor mu?
Geliyorum abi ölme.
Öyle bir olay mı var?
Sen kendini bir yere sakla abi, ismimi gördüğün anda.
İç, aynen. Enderman'ler sudan korkuyor ya, o yüzden çıkmıyor olabilir.
Attım abi aşağı bir tane.
Ben de yarım saattir niye Enderman çıkmıyor diyorum ya.
Kırdım burayı.
Kadir sekiz tane oldu, sekiz tane oldu, dokuz oldu.
Aa abi. Oo.
Gidek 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 gidek.
Ne oluyor lan?
Blok lazım abi. Blok varsa kır. O Blaze Rod'u bana at istiyorsan.
Kim var ya?
Nereden gittiler ki ya? Onlar
Dur
on tane ha.
biliyor.
O taraf yok.
burada altın, altın bulmaya çalışsana sen.
Bu taraftan gidelim.
Bir tane sandık yaparsan olur mu?
Bir dakika.
Şu bazaltlardan kırayım o zaman ben.
Altın bulsana. Evet.
Şöyle bir alayım bunu diğer elime. Tamamdır.
Daha fazla piglin lazım bize de bundan.
İşte bu. Arkadaşlar işin çok önemli bir kısmı bitti bu arada.
Nereye gidiyorsun kanka dur.
Geldi geldi geldi.
Kaç kaç kaç.
Kılıcın var mı? Yok mu?
Yok yok. Bende sadece yemek ve şey var.
Tolga.
Aldım aldım.
Efendim abi.
on tane blaze çubuğuyla dönüyoruz kardeşim. on tane blaze çubuğu.
Abi bizde, bizde şu an Emircan abiyle şey ya, Ender Pearl alıyoruz.
Ticaret yapmaya çalışıyorum ben şu an.
Ticaret mi yapıyorsunuz?
Almaya çalışıyoruz. Evet ticaret.
Hı hı.
Vermediler sana ama.
Erşen abi koordinat verebilir misiniz bize siz?
Ee, biz yavaş yavaş geliyoruz.
Eksi beş yüz kırka üç yüz elli yedi ikisi de artı.
Peki.
Evet.
Gel şu tarafa doğru gideceğiz.
Güzel.
Dünyaya bir dönelim şöyle. Oh.
Eyvah.
Şu tarafa.
Hayırlısıyla gelseydik.
Bakayım. Dünyada mıyım ben?
Abi burada,
Dünyadayım.
Ne?
burada on tane altın parçacığı var.
Oh.
Gazlar.
Buraya bıraktık. Tamam. Oh be. Çok güzel oldu.
Oo. Kaç.
Amanın ben öldüm.
Çok güzel oldu.
Kaç.
Kendini kurtar.
Hani şey... Aa, Ender Pearl'ler nerede?
Kaçamadım.
Erşen biz hala Nether'dayız biz. Almaya çalışıyorum da daha gelmiyorlar.
Ha.
Hayatımda geçirdiğim en uzun Nether olabilir bu arada.
Bir kalp.
Brüt falan olmasın da.
Yok Erşen tam burada. Alt, altı tane burada.
Brüt ne abi?
Kadir abi.
Abi bana atsana.
Birimiz çakma alsın. Diğeri en envanteri bıraksın, yemek toplayalım biraz.
Erşen abi yemekleri koysana chest'e.
Chest'e yemekleri koydum.
Ben kap kapattım burayı.
Buyurun afiyet olsun. Hadi gidelim.
Abi bunun yakınlarında portal var bir buzun, bizim buranın yakınlarında.
Bakarız birazdan dur. Ben Erşen'le
Hadi gidiyorum.
Ben şimdi ne alayım? Ben ne alayım?
beraber gidiyorum.
Kaç tane Ender Pearl'ümüz lazım bize?
Don altı tane var.
Ender.
Şu an en, en az altı tane daha lazım.
Altı tane daha la lazım.
Bir yedi sekiz tane olursa güzel olur.
Bizim bu arada yemek ihtiyacımız var ha. Yemeğimiz yok. Var mı
Aynen.
Ben
şurada şey?
İşte onun için dedim.
getireceğim getireceğim.
Abi bak ne yapsın biliyor musun? İşi olmayan
Arbelet, arbelet nerede? Arbelet, arbelet. Tamam.
Abi burada Erşen. Hepsi, hepsi sağ altta.
İşi olmayan var ya, yani eline bir tane çakmak alsın gitsin çakma altına yaksın şeylerin.
Tamam.
Eliyle de iki vuruşla ölüyor zaten.
Ben, ben gidiyorum o zaman. Ben kılıç da aldım.
O yüzden herhangi bir el, kılıç almana gerek yok abi.
Huh.
Çakma altına çaktığın anda direkt alırsın.
Beyler. Şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Buyur Erşen abi.
Ee, altı tane Ender Pearl ihtiyacımızı End'den mi kar pardon şeyden mi karşılayalım? Nether'dan mı karşılayalım yoksa dünyadan mı karşılayalım?
Abi bence dünyada çok zor olur.
Tamam crossbow var.
Tamam.
Okunuz var mı?
Var var.
Fa- fazlasıyla var, koyduk oraya.
Bunu buraya bıraktım. on altı tane mi oldu? Tamamdır, çok güzel. Beyler yukarı doğru gelin, ben moblara vuramıyorum. Bildiğiniz gibi. Atlı iskelet mi?
Niye?
Abi aman diyeyim, sağ kliği
Oo.
Niye vuramıyorsun Erşen abi?
kullanma abi.
Atıyorum ben bir tane buradan.
At Erşen abi.
At at at.
Bismillahirrahmanirrahim. Zort. Bu tarafa gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam, doğru tarafta.
Phantom'lar bizi yalnız bırakmaz.
Yanacak o birazdan ya.
Şu... Aha lan.
Abi!
Erşen abiden bir ısırık alıp kaçtı ya.
<laughs> Yemin ediyorum bir yarım porsiyon.
Fark ettin mi Tolga onu?
<laughs>
<chuckles>
Aa burada suya dur, suya geliyor, dur dur.
Öyle. <laughs> Tolga güldürme.
Emrecan abi arkamdan ısırıyor.
Neyse bir şey söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Emrecan, Erşen abi bir tane daha at.
Ha burada burada burada.
Yok suda ya.
Gereksiz.
Suda, sudadır zaten.
Hızlı hızlı.
Birisi kayık yapsın bence.
Evet evet.
Arka arkaya binelim gidelim.
Kaç kişi?
Hadi.
Gerek var mı arkadaş?
Altı kişiyiz, nasıl bineceğiz? <laughs>
Altı üç tane kayık.
Abi üç tane kayık.
Tamam.
Abi hani sizde ya o göz. Hani yine de
E tamam işte Yunus var bende, sıkıntı yok.
Tamam biz nasıl gelecek?
Kayıkla.
Siz nasıl bulacağız?
Kayıkla.
Ko koordinat vereceğim.
Nereye geleceğiz abi?
Kerem yemek var mı?
Tamam.
Kerem ölüyor.
Var.
Tamam.
Al bir tane.
Alayım şöyle.
Al bir tane daha kayık.
Geldim, burada bir ada var.
Erşen abi hani bize de lazım lazımsın ya yine de sen bilin.
Bekliyorum, burada minik bir ada var. Orada sizi bekliyor. <laughs> Tamam.
Ya biz o adanın etrafındayız abi şu an göremiyorsun.
Kuşattık Erşen abi adayı.
Yok yok. Ee, eski dört yüz, eksi dört yüz kırk dört, eksi bin iki yüz
Oo biraz daha iyi.
Oha!
seksen.
Oha! Erşen abi ben oraya yüzene kadar var ya.
Sen diğer adada.
Aa Yunus var, Yunus var, Yunus var burada.
Yunus'la geldim ben buraya. He, Yunus alın gelin.
Nerede?
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz hadi? At, attınız mı?
Düz git, düz git. Yani şu taraf, şu taraf.
Aynen. Devam.
Esat hafif sollu. Sağlı pardon, sağlı, hafif sağlı.
Tamam.
Şu adayı atsana Erşen abi. Atalım.
Şuradan aşağı inelim bence. Sudan inmekten daha kolay olur.
At bir ona göre. Evet.
Abi koordinat tekrar atabilecek var mı?
Ya eksi yedi yüz otuz, eksi bin iki yüz seksen.
Bence
Abi Tolga koordinat bilmiyor musun sen?
Hani biz ikimiz beraber vardık ya.
Aa geldik, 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 geldik.
Düştüm düştüm.
ölüyorum ben.
Lan ölmesin.
İskelet.
Esat ölmesin.
Öldüm.
Esat'ta arbalet var.
Emircan yatak koysana Emircan.
Bekle geliyorum, bekle dur.
Dur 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 dur. Alacağım bunu.
Messi var abi arkanda, Messi var.
Yatak koyun.
Geliyorum.
<chuckles> Ölüyoruz.
O ne lan? Yatak kimde bizden?
Durun.
Öldüm.
Bende bende.
Yarım canım var.
Kaç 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 sadece kaç.
Gö bende göz var. Benim ölmemem lazım. Göz var bende. Benim ölmemem lazım.
Geldim. Geldim.
Emircan, Emircan ölüyor.
Ya bir buçuk kalp.
Koydum buraya gel.
Anam.
Gel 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 tıkla tıkla tıkla.
Kaç kaç kaç.
<chuckles> Ben koydum. Tıkladım ben.
Tamam yatak.
Erşen gel buraya atla.
Yatak, yatak nerede?
Erşen abi ne taraftasın?
Burada burada gel.
Yatak
Ben burada kaldım.
Gel abi aşağıya.
orada mı? Geldim. Yatağa tıkladım. Tamamdır.
Creeper.
Sen tıklamış mıydın? Tamam tıkladın gel.
Erşen abi öleceğim.
Esat! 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 Bunu yumruk atın, yumruk atın, yumruk atın, yumruk atın, yumruk atın.
Ha tamam.
Ya bu Creeper beni salamadı gitti ya.
Aha, aha yakın yakın.
Abi arkanda.
Ne oluyor?
Baltası olan
İtemleri kim
Kaos!
yok mu? Baltası olan.
Kaos! Kaos! <laughs>
Abi ne oluyor?
Aa Ender Pearl, Ender Pearl. <laughs> Ender Pearl buldum ben.
Lan, lanet olsun.
Evet onu ben de gördüm de almadım ama şeyimiz yok işte.
Lanet olsun.
Kütüphane buldum.
Tamam ben öleyim burada ya, ben öleyim burada.
Ya itemler silindi ya.
Ben öleyim burada, yeniden doğ.
Evet oğlum üzerinde işte.
Tamam aldım bunları, oh.
E abi sen öldüysen.
Üç tane creeper var.
Tam gözleri aldım.
Bu taraftan gideceğiz.
Burası da değil, burası da değil.
Aa elma buldum. Aha yine Ender Pearl buldum.
Yine Ender Pearl bulduk.
Erşen sekiz tane Ender Pearl buldum <laughs> bu arada toplamda.
Oha.
Burada creeper var.
Zor, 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 zor.
Yemeğiniz var mı bu arada?
Yok yok sıkıntı yok Erşen abi.
Kadir mikrofona oturdum.
Lan oğlum ya, yemin ediyorum var ya. Hadi Esat, hadi sendeyiz.
Enderpearl'e bakan
Esat abinin de seti yok.
Şurada Esat gel, burada burada ölmüş, gel gel.
Ne bakıyorsun kardeşim, ne bakıyorsun ya?
Neredesin sen?
Gel gel arkandayım.
Heh, gördüm, gördüm, gördüm.
Yemeği olan var mı? Kazmam var bu arada, gel. Emircan abi.
Tolga gelsene, bir şey yapacağım Tolga. Tolga gel bir.
Ben sen beni nasıl gördün ya?
Aldım yerden.
At bana.
Yemek var mı bir iki tane?
hangi kale?
Yok bende.
Şu kale şu sağdaki bak. Şunda.
Tamam.
Kaç tane yıldız kaldı? Kaç tane yıldız kaldı?
Yemek lazım bana acil hem de.
Bir galiba. Al.
İçeridesin Esat.
Ne oldu, ne abi, ne abi?
Nerede? Hangisi? O mu?
İş, bak şu taraf.
Abi şu an ölsem mi daha iyi?
Tamam çıkıyorum.
O en uzun bina
Neye çalışıyorum dur.
Geberiyorum.
ya, en uzun bina. Gözükmüyor bile şey.
Yeniden geliyorum. Ay.
Abi benimle beraber biri daha mı çıkıyor?
Evet. Ben çıktım zaten. Senden
Abi ikimiz farklı farklı çıkacağımıza bir kişi çıksa daha iyi değil mi?
ben demiştim ya çıktım zaten diye. Vurdum bu arada. Aa kırık oğlum burası patlak burası.
Patlamış mı oraya?
Bura değil.
Başka yok, başka yok.
Gidereye kok attıydım.
Şu var, şu şu.
O yüzden.
Hasar verelim bakalım dolacak mı?
Şu var, şu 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 var, şu. Şunu kırmamışız, diğerleri kırık.
Olur, olur, olur her şey mi?
At abi.
Al şunu al.
Bekle.
Bunları giyeyim, setlerimi giyeyim.
Ben kırdım onu, kırdım, kırdım.
Neredesin?
Erşen abi gene baktı ya.
Tamam sadece ejderha kaldı.
Kır, kırıldı mı?
Tamam ejderha mı kaldı sadece? Vuruyorum ben o zaman. Hadi gelin.
Vurun vurun.
Aa uçtum.
Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
<laughs>
Oo uçurdu.
Öldüm.
Bu arada
Şu enderman'i vurun.
<laughs>
baltanız var mı?
Biftekler nerede biftekler? Bizde değil mi?
İşte yok abi şu an hiç yemek yok abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Öleceğim.
Bence öyle öyle gelin bence daha mantıklı. Canınız fullensin.
Abi.
Aa,
Kılıcı olan öldürsün şunu. Kılıcı olan.
benim kılıcım yok.
Yumrukla da olabilir.
Baltam.
<laughs>
<laughs>
Tolga.
Bende bunun canı gözükmüyor. Normal mi?
Gözüküyor gözüküyor.
Ne kadar o?
Yarım.
Yarım.
Ben yumrukla vuruyorum, yemin ediyorum yumrukla.
Abi biftekler nerede ya?
Bilmiyorum.
Kayboldu herhalde.
Demir.
<laughs>
Ben, ben kazmayla vuruyorum valla.
Yumrukla vurun, yumrukla.
Ben de elimle vuruyorum.
Yavaş yavaş yumrukla. Yatak olsaydı belki patlatırdık.
Oğlum çok güzel ya Tolga, harikasın.
Çekil.
Bu beni tükürdü.
Oy çok güzel oldu. Ben de ben de.
Ben okla vuracağım ona.
Tamam bu sefer aldık.
Aha öldü, öldüm ben öldüm ben öldüm ben.
Oğlum, oğlum bende balta olası var ya.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bende balta olası çoktan öldüm. öldüm.
Emircan abi keşke orada vurmasan da baltayla vurabilseydim de ben öldüm.
İşte ben, bende yok ki oğlum.
Aa!
Geldim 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 geldim.
Abi Emircan abi işte sen orada yumrukla vuruyorsun, ben baltayla vuramadığım için de hasar gitmiyor.
Kazma var, kazma kazma alın yerden, ben de yumrukla vuruyorum.
Oğlum söyle o zaman ben nereye göreyim ben seni?
Öldü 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 öldü.
Hadi öldü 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 öldü.
Öldü öldü. Yumrukla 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 yumrukla. İşte bu, yey. <laughs> Tolga'ya bak.
Esat.
Enderman bakmadım. Enderman bakmadım. Enderman bakmadım. Enderman bakmadım. Oh be, sonunda kestik ejderhayı.
Ee, ben hala.
Uh.